Sayın seyirciler, TGRT Haber'den mutlu günler diliyoruz. Gündem Özel'le karşınızdayız. Yerel seçimlere doğru artık takvim hızla ilerliyor. Gündem Özel'de bugün TGRT Haber'de DSP'nin Şişli Belediye Başkan adayı Sayın Mustafa Sarıgül'ü ağırlıyoruz. Hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun adaylığınız diyelim.
Hepimize hayırlı olsun, Şişli'mize hayırlı olsun. Şişli'mizin gelişmesine, güçlenmesine bu adaylığımız yerel yönetimlere katkıda bulunsun.
Peki, şimdi anons ederken DSP Şişli İlçe Belediye Başkan adayı olarak anons ettik.
Çok doğru, çok doğru.
Siz çok uzun zaman tabii <clears throat> CHP'de yerel yönetimlerde başkanlık yaptınız, siyaset yaptınız, en değerli adaydınız ama aday gösterilmediniz. <laughs> Soruluyor, ben bununla başlayayım.
Evet.
Var mı bir küskünlük Sayın Başkan?
Peki. Peki, benim küskünlüğüm, kırgınlığım Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine asla olmaz. Sayın Genel Başkan'a asla olmaz ama bunu son kez söyleyeyim. CHP Genel Merkezi'nde bir bölüm arkadaş var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmasını istemiyor. Onlar kendi iktidarlarını düşünüyorlar. Onlara biraz kırgınlığım var ama kurumsal kimliğe, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmenlerimizin hiçbirine asla ve asla kırgınlığım yok. Ama bizim ileri bakmamız lazım. Bu konuyu çok fazla konuşmamızın topluma da bir yararı yok. Bizlere de çok fazla bir yararı yok. Ben aslında iki dönem Demokratik Sol Parti'nin belediye başkan adayı oldum. Mesela 99 yılında Cumhuriyet Halk Partisi beni aday yapmadı. Demokratik Sol Parti bana kapılarını, gönüllerini bugün olduğu gibi açtı. O seçimde 99.200 oy Şişli Demokratik Sol Parti adayı Mustafa Sarıgül aldı. Hiç unutmuyorum. 30.000 oy Cumhuriyet Halk Partisi adayı Muharrem Sarıgül diye bir arkadaşımız vardı. O aldı. AK Parti adayı Emin Haberel'de, Emin Bey de 29.000 oy aldı. Yani ben iki parti adayından 30.000 oy daha fazla aldım ve %54,6 oyla 2009 seçimlerinde Şişli'de Demokratik Sol Parti'nin yani DSP'nin belediye başkan adayı oldum. O nedenle iki dönem ben Şişli'de DSP belediye başkanlığı görevinde bulundum ve Şişli yurttaşlarımla bütünleştim. Demokratik Sol Parti bana hem 99 seçimlerinde hem de 2009 seçimlerinde bu sene olduğu gibi kapısını ve gönlünü açmamış olsaydı ben bu başarıyı elde edemezdim.
Hı hı. Evet.
Bu görüşle birlikte de Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Sayın Önder Aksakal'a, parti meclis üyelerine ve başkanlık kuruluna çok teşekkür ediyorum. İstanbul'da dün Kurtuluş'ta muhteşem bir toplantı yaptık. O toplantımıza ilk defa DSP bayraklarıyla çıktık ve Ankara'dan, başkentten Akgüvercin Şişli'ye çok güzel haberler getirdi. O haberleri de DSP İl Başkanımız Sayın Çiğdem Mercan Hanımefendi il yöneticileriyle birlikte Şişlili yurttaşlara duyurdular.
O nedenle ak güvercinler Şişli'nin her evine inşallah uğrayacak.
Peki şimdi ben artık CHP işin o kısmını çok konuşmak istemiyorum dediniz.
Evet.
Bir kırgınlığım, küskünlüğüm de yok dediniz ama orada bir aslında kesime de işaret ettiniz. CHP ve DSP dışında bir partide siyaset yapmam diyorsunuz.
Kesinlikle. Nedeni şu,
Onu sorayım.
bir insan doğrultu tutarlılığından vazgeçmemesi lazım. Bir insanın omurgası ve çizgisi olması lazım. Benim çizgim Demokratik Sol, DSP ve Cumhuriyet Halk Partisi çizgisidir. Ben Demokratik Sol öğretiyi, Demokratik Sol kültürü, DSP kültürünü, özellikle DSP'nin ulusal birlik anlayışını, inançlara saygı anlayışı, ötekisi olmayan bir anlayışı yerel yönetimlerde Şişli modeli olarak uyguladım ve Türkiye'de ilk defa mavi masayı kurdum. Şişli Belediyesi'nde mavi masamız vardı. O mavi masa 1 Nisan'da tekrar hayata geçecek. O mavi masa da şuydu. Belediyede 24 saat ışıklar sönmez. Işıkların sönmemesi lazım. Çünkü yerel yönetimler ayrı, diğer kamu görevleri ayrı. Siz Ulaştırma Bakanlığı'nı gece belki kapatabilirsiniz. Siz efendime söyleyeyim Çevre Bakanlığı'nda gece ışıklar söner. Ama Şişli Belediyesi'nde 1 Nisan'dan sonra 24 saat ışıklar sönmeyecek. Çünkü mavi masa olacak orada. Mavi masaya ulaşan bütün yurttaşlarımızın sorunları bir anda çözülecek. Bundan sonra Şişli Belediyesi'ni arayan yurttaşlarımız telefon reklamı gibi ya da bir başka markanın reklamı gibi emlak istimlakı isterseniz 5'e basın. Efendim atölye garajları isterseniz 4'e basınız. Otomatik birisi olmayacak. 1 Nisan akşamından itibaren Şişli Belediyesi'nde telefonların ucunda gönüllü arkadaşlarımız olacak. Bir yurttaşımızın en ufak sıkıntısı varsa 3 dakika içinde arkadaşlarımız o yurttaşımıza ulaşacaklar.
Peki, Sayın Sarıgül, deniliyor ki Demokratik Sol Parti küskünlerin partisi oldu.
Şöyle demek lazım. Onu öyle demek doğru bir şey değil. Çünkü DSP kalbini ve gönlünü herkese açan bir siyasi parti. Örneğin bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlere bakan Seyit Torun arkadaş da CHP onu aday yapmayınca DSP'den Ordu Belediye Başkanı adayı oldu. Şu anda CHP'nin de genel başkan yardımcısı. O nedenle hiç böyle bir şey demek doğru bir şey değil. DSP aksine bilgili, becerikli, yetenekli, topluma kendine adamış, yerel yönetimlerde çok üst düzeyde başarı elde etmiş olan isimlere kapısını ve gönlünü açıyorsa bu DSP'nin güzelliğidir, bu DSP'nin erdemidir, bu DSP'nin toplumu ne kadar sevdiğinin güzel bir göstergesidir. Bugünkü Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Sayın Önder Aksakal ben demiyor, biz diyor. Cesaretle, sabırla, metanetle ülkeye hizmet etmek için, çevreye hizmet etmek için, sağlığa hizmet etmek için, eğitime hizmet etmek için, engellilere, emeklilere, spora hizmet etmek için bu heyecanı taşıyan belediye başkanlarına DSP'nin kapısını açıyorsa buna saygı duymak lazım.
İstifanızın ardından CHP'den herhangi bir isim sizi aradı mı Sayın Başkan?
Genel Başkanımızın <clears throat> yakın çevresinden arayanlar oldu, üzüntülerini ilettiler ama CHP Genel Merkezi'nden beni kimse aramadı.
CHP'nin
Onlar çok mutlu olmuştur tahmin ediyorum.
o biraz önce bahsettiğiniz kesim mi?
Evet, çünkü onlar, evet onlar maalesef.
Onlar CHP'nin iktidar olmasını istemiyorlar. Koltuk sevdaları var dediğiniz kesim mi? Size yönelik bir hesap vardı o zaman. Neydi o?
Bana değil, halkın gücüne, binlerce insanın bizi sevmesine yönelik bir şey var diye düşünüyorum. Zaten şöyle bir şey düşünün. Belediye seçimlerine şu anda yaklaşık olarak geceleri saymazsanız 34 gün var. Normalde 58 gün var. Hala şu anda belediye başkan adayları belli değilse o yöneticilerin demek ki başarı istememelerinin örneğidir. Çünkü ana muhalefetin görevi seçimlere hazırlanmaktır. Ana muhalefet adaylarını en az bir yıl önceden açıklaması lazım. Belediye başkanı olmayan yerlerde. Belediye başkanı olan yerlerde ise adaylarını 6 ay kala seçime hazırlamak lazım ki adaylar çalışsınlar, projelerini alsınlar, vatandaşa gitsinler, kendini tanıtma ve takdim etme imkanı olsun.
Hı hı. Ama halihazırda adaylar üzerinden de tartışmalar devam ediyor.
Maalesef, maalesef şu anda da devam ediyor. Hala adaylığı belli olmayan İstanbul'da bile ilçeler var.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı için Sayın Ekrem İmamoğlu adaylığı konusunda bir şey söylemek,
Ben adaylara başarılar dilerim.
herhangi bir yorum.
Bana yakışmaz. Ben kendime yakışanı yapmam lazım. Başarılar dilerim.
Peki şimdi 1 Nisan sabahı aslında yapılacaklar noktasında da biraz ipucu verdiniz. Kazanacağınıza inancınız tam Şişli'de o zaman.
Şöyle, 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 şöyle ben yurttaşlarımın ilgisini görüyorum. Dün özellikle Feriköy Kurtuluş Bölgesi'nde muazzam bir sevgi merkezi açtık. Binlerce yurttaşımız hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden katıldılar. Bugün sabahleyin buraya gelmeden önce Halide Edip Adıvar Mahallesi'ni dolaştım. Biraz sonra çıkacağım. Yine Şişli'deki mahallelere dolaşmaya devam edeceğim. Ben yurttaşları dolaştığım zaman onların enerjisini, onların sevgi dolu bakışlarını görüyorum. Ve bugüne kadar gerçekten Şişli Belediye Başkanlığı yaptığım dönemde, milletvekilliğim döneminde ve sonrasında hiçbir siyasi parti farkı gözetmedim. Bütün yurttaşlarımla beraber oldum. Zaten yurttaşlarımın Şişli'de bana ve çalışma arkadaşlarıma özlemleri, istekleri olmasa ben bu göreve dönmezdim. Bana diyorlar ki Şişli'nin ışığı söndü, Şişli'nin enerjisi düştü. Lütfen Şişli'nin ışığını ve yak ve tekrar o enerjiyi geri getir. Şöyle bir şey düşünün. Yeni yıllar olurdu. Yeni yıllarda Şişli ve Nişantaşı marka olurdu. Herkes Şişli'ye koşardı. O caddeleri çok güzel bir şekilde süslerdik. O caddelere kırmızı halılar sererdik. Çocuklar binsin keyif alsınlar diye adalardan faytonları getirirdik. Çünkü niye?
Bir şehre bakmak lazım. Şehre bakmak demek sadece temizliğini yapmakla ibaret değil. Sanatıyla, kültürüyle, eğitimiyle, sağlığıyla, sporuyla şehri tanıtmak lazım ve şehri bir noktaya getirmek lazım. Londra Piccadilly'deki hava neyse, Berlin Kudamm'daki hava neyse, inanın ki Paris Şanzelize'den daha da üst noktadaydık biz ve yeni yıllarda, önemli günlerde bütün dünya Şişli'den bahsederdi. Şu anda Şişli'nin biraz elektriği, enerjisi yok, ışığı sönmüş. O ışığı yakıp o enerjiyi de tekrar yükseltmemiz lazım.
Dolayısıyla siz Şişli'yi özlediniz. <laughs> Değil mi? Seçmenler de zannediyoruz bir araya geldiğinizde aldığınız elektrik itibariyle sizi özlemiş gibi görünüyor. Şişli değil başka bir ilçeden aday gösterilseniz ne değişirdi ya da değişen bir şey olur muydu?
Şöyle bir şey düşünmek lazım. Şöyle bir şey yapmak lazım. Ben arkadaşlarımla birlikte biz koltuk aramıyoruz. Biz koltuk peşinde koşmuyoruz. Biz yurttaşlarımıza daha, daha çok projeyle, kentimize daha çok katkıda bulunmak için koşuyoruz. O nedenle ben bir başka ilçede keyif almam. Bir belediye başkanı, büyük şehir hariç bir belediye başkanı keyif alacağı yerde olması lazım. Yani mahallesini, sokağını, evini, okulunu, Bismillah deyip camisini, cemevini, kilisesini, sinagogunu nerede ne var bilmesi lazım ve onu yaşaması lazım. Ben Şişli'yi uzun yıllardan beri yaşıyorum ve Şişli'de olmaktan da hakikaten keyif alıyorum. Şişli'yi geçmişte yerel yönetimlerde, gerçekten yerel yönetimlerde Şişli modeli bir marka olmuştu.
Hı hı.
1 Nisan'dan sonra da aynı şekilde marka olmaya devam edecek ve Şişli çekim merkezi olacak.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere de çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de burada binlerce arkadaşıma bu kampanyada bize destek veriyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Birlikte Sevgiyle platformu üyelerine kocaman kocaman teşekkür ediyorum. Bugünden itibaren Şişli'nin 125 bin evine ak güvercin uğrayacak. Ak güvercin onlara, bütün Şişli'ye gözün aydın diyecek.
Peki tekrar teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için bir kez daha kolay gelsin diyelim. Sevgili izleyiciler, gündem özeli noktalayalım. Konuğumuz DSP Şişli İlçe Belediye Başkan Adayı Sayın Mustafa Sarıgül'dü. Hoşçakalın.